Selamünaleyküm arkadaşlar merhaba kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları. Allah sağlık saat versin. Yine kimsenin konuşmadığı konuları konuşmaya devam ediyorum. Otomobilde bazı kararlar alındı. Dispiratörler artık dayatma yapıp bayilere otomobil satamayacak. Bu ikinci el piyasasını ya da sıfır otomobil piyasasını ne kadar etkileyecek? Biz bu olayın neresindeyiz? Tüketici olarak bizim karımıza mı yoksa biz buradan yine zararlı mı çıkacağız? Bakan Şimşek istifa edecek dediler. Olmadı. Şimdiki moda yabancı sermaye Türkiye'den çekiliyor. Otomobil fiyatları çok artacak. Doları yakalama imkanı yok. Bu olur mu? Ama herkes şu gündemi unutmaması gerekir. Matrah düzenlemesi bu gidişle gelmek zorunda. Ama Türkiye'nin ekonomik şartlarını düşünerek sıkı para politikasının devam edeceğini de göz önüne alırsak yerli otomobillerde bir matrah düzenlemesi gelecek gibi gözüküyor. Şu anda kulislerde konuşulan en önemli konulardan bir tanesi bu. Şimdi hep birlikte izleyelim. Kimsenin konuşmadığı konular arkadaşlar. Bakın üstüne basa basa yine biz bu videoda sizler için anlatacağız. Sizden tek istirhamı kanalıma abone değilseniz abone abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi seyirler. İlk önce otomobil piyasasıyla ilgili alınan kararlardan bahsedelim. Önceden dispiratörler bayilere dayatma yaparak stop fazlalığı olabilmesi için istediği kadar otomobil verebiliyordu. Bayiler de kotalarını doldurabilmek için satışlar yapmak zorundaydı, kampanyaları yapmak zorundaydı. Bu da bayinin üzerine bir maliyet külfetti. Yani şu anda faizleri düşünürsek alınan her otomobil dispiratörden bayiye bir külfet olarak gözüküyordu. Hükümet bu konuda onlara destek olabilmek için geçen yılki sattığı otomobil otomobillerin ay bazına baktığınızda bu ay dispiratörler onlara bu kadar otomobil satmak zorunda kalacaklar. Fazladan otomobil satmayacak. Bu da stok fazlalığını önlemiş olacak. Otomobillere zam gelecek. Zam geldiğinde eğer bayiler bu otomobilleri istediği kadar bayilere verebilseydi o zaman kampanyaların dozu daha da artacaktı. Sıfır otomobillerde fiyatlar düşecekti. Şimdiki konu ne? Bakın bayiler buradan karlı çıkacak olan kişi. Otomobil binecisi bu konuda ne kadar şanslı olacak? İşte bunu düşünmek gerekir. Çünkü stok fazlalığı olmadığı süre içerisinde bayilerin üzerinde hiçbir yük olmayacaktır. Bu da kampanyaların daha az olması anlamına gelir. Kampanyaların daha çok olacağı otomobillerse dispiratörlerin bayilere daha çok kar marjı bıraktığı otomobillerde olacaktır. Bu da piyasa otomobili olmayan çok satılmayan otomobiller üzerinde gözüküyor. Ben burada binici için çok büyük bir indirim olacağını bayilerin stok fazlalığı olmadığında yıl sonundaki kampanyalarında olmayacağını tahmin ediyorum. Her zaman söylüyoruz abi uzun metrajlı otomobil piyasasında ne olur diye söylüyorsunuz. Bakın bir günden bir gecede değişebiliyor. Otomobil piyasasında her an her şey olabiliyor. Bu kararların içinde otomobil binicisini düşünen kararlar yok mu? Var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi. Eğer siz bir bayiden otomobil alıyorsanız sıfır olarak ve bu arabanın vergisini ödediyseniz 15 gün içinde size bu otomobili teslim etmek zorunda. Ve teslim ettikten sonra da otomobile zam gelse dahi siz etkilenmemiş olacaksınız. Bu bir. İkincisi bayiler 3-5 ay sonraya otomobil satıyorlardı. Artık bunu satamayacaklar. Yani siz otomobilin kaporasını verdiğinizde eğer ki 45 gün içinde siz otomobil teslim edemiyorsa o zaman bayinin sorumluluğu yerine girecektir. Burada ceza işlem uygulanacaktır. Bu bir. İkincisi otomobilin fiyatının %10'u kadar da kapor almak zorunda. İstedikleri kadar kapur alıyorlardı. Almazlar. Sizi sıraya yazmıyorlardı. İşte bu tüketiciyi etkileyen faktörler. Burada otomobillere zam gelse dahi etkilenmeyeceksiniz ve 45 gün içinde de kaporayı verdikten sonra otomobil otomobilinizi teslim alacaksınız. Bu kara borsacılığı, stokçuluğu önleyebilir. Ama burada tüketici çok etkilenmeyecektir. Çünkü şu anda sıfır otomobiller pahalı. ikinci el otomobiller daha ucuz olarak kalacaktır. Çünkü bu ay otomobillere yüzde 2 ile yüzde 5 arasında zam gelecektir. Bu zam kur farkından dolayı uzun zamandır kur 36 civarında seyrederken euro şu anda 38-39 civarında dayandı. Bu da otomobillerin üzerine bir külfettir. Biz otomobilleri euro ile aldığımız için burada zam yapmama gibi şansımız yok. Bazı arkadaşlar yine yorumlarda şöyle diyecekler abi yürüye gelen fark çok az ama otomobillere çok zam geliyor. İşte bu da hükümetin aldığı vergilerden dolayı olmuş oluyor. Siz otomobile %2 kur farkından dolayı %3 zam yapıyorsunuz ama %116 da bu otomobile vergi yükü var. Bu da otomobilin fiyatını ve kurdan gelen zamın daha çok olmasını sağlamış oluyor. Otomobillere zam gelecek. Biz bunu daha önce de açıklamıştık. Kur farkı her zaman otomobil fiyatlarını sıfırda etkileyen faktör şu anda bir sıfır araba alma zamanı değil diye zaten bütün videolarımızda bunu anlatıyoruz. Şu anki geldiğimiz durum bu. İkinci el fiyatlar belki de bu kurdan gelen zamlardan dolayı bir. İkincisi stok fazlalığının olmayacağını, kampanyaların dozunun da daha düşeceğini düşünürsek ikinci el piyasasında bir hareketlilik olacaktır. Ama şu anda yine bir korku havası piyasaya sunmaya çalışıyorlar. Bunu geçen hafta biz yaşamıştık. Geçen hafta ne olmuştu? Bakan Şimşek istifa edecek dediler. Bakan Şimşek açıklama yaptı. Böyle bir şeyin olmadığını, sıkı para politikasının devam edeceğini ve bundan dolayı da biz hala buradayız diye söylediğinde otomobillere bir hafta içinde bu söylem söylenene kadar hemen hemen de ikinci el piyasasında %2 ile %5 arasında zam gelmişti. Bu hafta ne oldu? Bu zamlar geriye gitmek zorunda kaldı. Bizim şu anki otomobil piyasası gerçekten böyle ufacık hareketlerle yukarıya çıkacak durumda. Herkes bir şey bekliyor. Zam gelse ya da zam gelecek otomobil alayım ya da al Paramı şurada değerlendireyim. Herkes parasının değerini korumak zorunda kalıyor. Şimdi şu anki korku ortamı ne? Yabancı sermaye Türkiye'den çekiliyor ve kur çok yukarıya çıkacak. Kuru durdurmanın imkanı yok. Bu da otomobil fiyatlarına yansıyacak. Tamam arkadaşlar bu panik, bu korku havası otomobil almamız için bir sebep mi? Kur yukarıya çıktığını düşünün. Sizin paranızın dolarda olduğunu düşünürsek zaten siz paranızın değerini korumuş oluyorsunuz. Yine parasını faizle değerlendirmek isteyen arkadaşlar faiz haramdır arkadaşlar dip not olarak belirteyim ama şu anki piyasadaki ortamda paranın değerini koruyabilmek için bir yerlere yatırım yapmak gerekiyor. Ne olursa olsun bakın arkadaşlar otomobillere gelen zamlar kur farkından dolayı da olsa uzun vadeye baktığınızda şu an yine hem enflasyondan hem de diğer emtialardan daha da geride kaldığı için otomobil yatırım aracı olmaktan çıktı. Otomobile yatırım yapmak mantıklı değil. İkinci el piyasasında sıfır otomobillere gelen zamlardan dolayı bir tercih, bir etkileşim olabilir. Bu da ikinci el piyasasındaki piyasa otomobili dediğimiz otomobillerin fiyatlarının bir nebze de olsa yukarıya çıkmasını sağlayacaktır. Ama talep olacak mı? Bence talep çok olmayacaktır. En ucuz rakamlı dediğimiz otomobiller satılacak, yüksek rakamlı otomobiller yine satılmayacaktır. Siz arabanızın değerini kendiniz belirlemeye çalışıyorsunuz ya, benim arabam işte düşük kilometreli, fiyatı şu, ben bu fiyattan ilana çıkıyorum diyorsunuz. Ama acelesi olan, otomobilini satmak isteyen en düşük ilanı girdiğinde sizin yazdığınız rakam değil, en düşük rakamlı ilanı fiyat fiyatı belirlemiş oluyor. Bunu da unutmamak gerekir. Şimdi gelelim son konumuza. Yerli otomobillere matrat düzenlemesi gelebilir. Bu kulislerde konuşulan konulardan bir tanesi. Neden mi bu konuşuluyor? Bakın anlatayım size arkadaşlar. Şimdi en çok vergi nereden toplanıyor? Otomobillerden toplanıyor. Otomobillerde %80 ÖTV dilimi var. Bunun üzerine de %20 KDV alındığında %116 vergi alınmış oluyor. Hükümet buradan çok büyük ciddi rakamlarda vergi topluyor. Fakat otomobillere kurdan dolayı bir zam gelecektir. Bu zamdan dolayı da sıfır otomobil otomobiller cazibesini yitirecek, İkinci el otomobiller daha cazip hale gelecektir. Neden mi? Bakın bununla ilgili size bir video yapacağım. Yani hangi otomobillerin sıfır ile ikinci el arasındaki makas çok yüksek. Bu makasın kapanması gerekir diye. İşte burada sıfır otomobiller yüksek rakamlı ikinci el otomobiller daha ucuz olacaktır. Çünkü talep yok, alsatçı piyasada yok. Bu da ikinci el otomobillerin cazip hale gelmesini sağlayacaktır. Burada ikinci el otomobil satılırsa, sıfır otomobil satılmazsa vergi azalacağından dolayı hükümet yine sıfır otomobillere cazip hale getirebilmesi için yerli otomobil dediğimiz Türkiye'de üretilen otomobilleri yüzde 45, 50, 60, 70 ÖTV dilimine sokmak zorunda kalacaktır. Ya vergi alamayacak ya da bu otomobilleri düşük rakamlı vergi dilimine sokarak sürümden kazanmayı sağlayacaktır. Bu olursa ne olur? Bakın bu olursa gerçekten piyasada çok düşük modelli dediğimiz 500-600 bin TL'ye satılan 2008 ile 2012-13 model arasındaki otomobillerin fiyatlarının yüzde %10, yüzde 20 geriye gelmesi anlamına gelir. Şu anda bizim beklediğimiz en büyük otomobil piyasasındaki haber bu. Matrah düzenlemesi. Matrah düzenlemesi gelmek zorunda. Çünkü otomobilin üzerinde o kadar vergi yükü var ki bu vergi yükünden dolayı hiç otomobili olmayan ya da otomobilini değiştirmek isteyen arkadaşlar otomobil alamıyor ya da değiştiremiyor. Ekonomik şartlara baktığımızda aldığımız maaşlar, aldığımız rakamlar bunları değiştirmek için yeterli olmuyor. Bu yüzden de matrah düzenlemesinin yerli otomobiller daha olsa gelmese. Bizim temennimiz kulislerde konuşulan konulardan bir tanesi bu. Ama olur ya da olmaz. Çünkü bir gecede alınan kararlar otomobil piyasasını kökünden etkiliyor. Bunu da bakalım ilerleyen zamanlarda yaşayıp görmüş olacağız. Son olarak şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Otomobil piyasasında şunu da unutmamak gerekir. Ben pandemide şöyle demiştim. O kadar çok galeri açıldı ki patates tarlası gibi Türkiye'nin her yerinde. Bunlarla ilgili düzenleme yapıldı. Yetki belgesi olmayanlar otomobil satamayacak diye. Bu da otomobil piyasasında bu işi yapamayacak olan arkadaşların tekrar eski mesleğine dönmesi durumunda ikinci el piyasası tamamen yerine oturmuş olacaktır. Yani otomobil tamamen yatırım aracı olmaktan çıkacak ve bu işi gerçekten yapmak isteyen arkadaşlar yapacaktır çünkü tüm belgelerini çıkararak. O zaman ikinci el piyasasında elden ele hızlı değişimler olmayacak. Otomobili galerici satmadan önce aldığı fiyattan alacak, ufak bir kar marjıyla bu otomobilleri satacaktır. O zaman ikinci el piyasası yerine tamamen oturmuş olacaktır. Hükümet bu kuralları tamamen uygulamış olursa o zaman bakalım neler değişecek bekleyip yine göreceğiz. Bizim temennimiz matrat düzenlemesi olsun, otomobil fiyatları ikinci el piyasasında tamamen yerine otursun. Herkes istediği otomobili çalıştığı maaşıyla alabilsin, alabilecek duruma gelsin. Biz bunu temenni ediyoruz. Bakalım otomobil piyasasında neler değişecek. Arkadaşlar sizden tek istirhamım. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. 100 bin abone çok yaklaştık. İnşallah yakın zamanda sizlerin sayesinde 100 bin aboneye ulaşacağız. Yine katıl butonundan destek olan arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Katıl butonundan bize otomobil danışmanlığı alan arkadaşlara da birebir sohbet etme şansımız oluyor. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüz olsun. Hoşça kalın.